Merhaba, Ece Vahapoğlu ve Kelebek Mobilya Seni Anlayan Sohbetlere hoş geldiniz. İyi uyku, sağlıklı yaşam için çok önemli. Uyumadan önce yapacağınız birkaç egzersizle çok daha iyi ve derin uyuyabilirsiniz. İyi uyku için uyku hijyenini sağlamak, konforlu bir yatak ve birkaç egzersiz bence yeterli. Yatağınızda kolaylıkla yapabileceğiniz bazı egzersizler göstermek istiyorum. Öncelikle bacaklarımızı ve kalçamızı rahatlatmak için ayaklarımızı açtık, yatağımızda uzattık ve öne doğru ne kadar esnekliğimize göre şu şekilde öne, ayaklarımıza doğru, öne doğru kendimizi bırakıyoruz. Hiç zorlamadan sadece birazcık bırakmak yeterli. Ve öne doğru. Burada birkaç derin nefes bekle. Bir bacağını alıp diğerinin iç tarafına ayak tabanını yerleştir. Açık olan bacağına doğru, ayağına doğru uzan. Ve burada birkaç nefes bekle. Ve sonra diğer taraf. Bir ayağı uzat, diğerini dizden bük, ayak tabanını iç bacağa yapıştır ve yavaşça ayağına doğru uzan. Buradan sonra iki ayağının tabanını birleştirerek kelebek duruşuna gel. Kelebeğin kanat çırpması gibi bacaklarını aç kapa. Hatta burada biraz sabit de durarak öne doğru üst bedenini hafifçe bırakabilirsin. Birkaç nefes gözlerin kapalı kendini bırak. Ellerini çöz, dizlerinden kapat ve sırt üstü bir duruşa geç. Sırt üstü uzan. Ayak tabanların yatakta. Bir bacağını diğerinin üstüne at. Aşağıdan bacağını kendine doğru çek. Kalçayı ve beli esneterek rahatlat. Birkaç nefes burada bekle.
Sonra diğer tarafa geç. Ve bacağını kendine doğru iki elinle çek. Gözlerini kapatıp birkaç nefes bekleyebilirsin. Bir egzersiz daha göstereceğim. Dizlerin üstüne gel. Eğer dizlerinde problem yoksa. Arkana bir yastık alabilirsin daha kolay olması için. Ve yavaşça sırtını yatağa doğru bırak. Üst bacakları çok güzel esniyor. Başını bırak, avuç içleri yukarıda. Ve burada gözlerini kapatarak birkaç nefes bekle. Ve yavaşça doğrul. Önce ellerinden destek al. Başını göğsüne yaklaştır. Ellerinden destekle çok yavaş bir şekilde doğrul. Bu egzersizleri uykudan önce birkaç dakika boyunca yapabilirsin. Sana iyi gelecektir. Nefesine odaklanıp gözlerini de hafifçe kaparsan çok daha etkisini göreceksin. Ece Vahapoğlu ve Kelebek Mobilya Seni Anlayan Sohbetler devam edecek. Görüşmek üzere.